Merhaba arkadaşlar. Katlama sorularımızın son soru tipi olan katlayıp kesme sorularını inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza geçelim. İlk sorumuzda yukarıdaki bir nolu kare ilk önce sağa, daha sonra aşağı doğru katlanmış. üç numarada ise köşelerinden kesilen parçalar kesik çizgilerle gösterilmiş arkadaşlar. Köşeler kesildikten sonra tekrar açılan karenin şekli ne olur diye bize sormuş. Arkadaşlar bu soru tipinde de yine simetrikliği göz önünde bulunduracağız. Ancak şöyle bir durum var. Bunu geri açarken nasıl katladıysak onun tam tersini açacağız arkadaşlar. Yani ilk önce sağa sonra aşağı katlamışsak ilk önce yukarı sonra da sola doğru açacağız tekrar arkadaşlar. Ve artık oluşan şekillerinde tam simetriğini yukarıya çizeceğiz. Şimdi öncelikle üç numaradaki şekli bu sol tarafa tekrar bir taşıyalım. Bakın şöyle bir yuvarlak, böyle bir yuvarlak. Ve buradan birer kesik var. Şimdi bunu aşağı doğru katlandığından dolayı az önce belirtmiş olduğum gibi yukarı doğru açtığımız zaman bunun tam simetriği, bakın bunlar böyle köşeye ve bu yuvarlaklar da diğer köşeye gelmiş olacak. Şu an aşağı doğru katlamayı yukarı doğru açmış olduk. Şimdi bir de sağa doğru katlamayı sola doğru açacağız arkadaşlar. Şimdi sağ taraftaki iki numaralıdaki şekli bir numaraya taşıyacak olursak şöyle hemen ben bir çizgilerini çizeyim. Orta noktasından. Tamam. Buradan iki numaralı şekli ilk önce hemen soru üstüne taşıyalım arkadaşlar. Bakın iki numaralı şekli hemen soru üstüne taşıyacak olursak köşeler yuvarlak, buralar çizgi, buralar da aynı şekilde çizgi ve buradaki köşelerde yuvarlak arkadaşlar. Daha sonra bunu biz sola doğru açacağız arkadaşlar. Sağa doğru katladığımız için ve sağ taraftaki şeklin aynı e, simetriği sol tarafta olacak. Dolayısıyla biz burada hemen bunları çizmiş olalım. Buradakinin simetriği de bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi bu yuvarlağın simetriği böyle, diğer yuvarlağın simetriği böyle ve buradaki yuvarlakla diğer yuvarlağın simetriği de bu şekilde olacak arkadaşlar. Ortaya çıkan şekil böyle olacak. Son durumda şıklarda bu seçeneği işaretlersiniz. Doğru olarak cevabınızı bulmuş olursunuz arkadaşlar. Çok zor bir soru tipi değil. Ancak yine nereye doğru katlıyorsanız onun tam tersine doğru açmanız gerektiğini ve simetrikliği soru üstüne geçirmeniz gerektiğini bilmeniz gerekir arkadaşlar.
Hemen ikinci sorudan devam edelim. İkinci soruda da böyle bir eşkenar üçgen varmış arkadaşlar. İlk önce aşağı doğru katlanıyormuş. Aşağı doğru katlandıktan sonra soldaki ve sağdaki üçgenlerde içeri doğru katlanıp köşeleri kesiliyormuş arkadaşlar. Şimdi bunu bizim şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Yine nereye doğru katlandıysa oraya doğru açılacak ve aynı simetriyi çizilmiş olacak. Ee, sol tarafı sağa doğru, sağ tarafı da sola doğru katlamıştık. Şimdi öncelikle şuralardan bir keselim arkadaşlar bunu. Bakın bunlar buradan kesik. Şimdi sağa doğru katlanan kısmı sola doğru açacak olursak şuradaki üçgenin tam simetriği oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bakın böyle. Buradaki kesik burada oluyor. Buradaki kesik de burada olmuş oluyor. Aynı şekilde sağdaki üçgen sola doğru katlandığından bunu da geri sağa doğru açacak olursak buradaki üçgenin tam simetriğini çizmiş olacağız. Burası çizik, burası çizik ve burası çizik olmuş olacak. Aslında şu kısımlar artık bizim için olmayacak arkadaşlar burada. Ben soru üstünden gittiğim için e, bu şekilde bir şekil elde etmiş olduk. Şimdi bu ortadaki üçgeni buraya taşımam gerekiyor. Bunu hızlıca çizmiş olayım ben. Bu üçgeni şöyle hızlıca çizecek olursak artık olan şeklimizi ilk önce sol tarafa bir taşıyalım. Olan şeklimizi sol tarafa taşıyalım. Bakın burası buradan kesik, buradan kesik. Burası yine buradan kesik, buradan ve buradan kesilmiş oldu. Burası buradan kesik ve buradan kesik oldu. Burası köşeler birbirine kesik. Şimdi şu ortadaki üçgeni aşağı doğru katladığım için bunu tekrar yukarı açmam gerekiyor. Ve yine simetrikliği gözeterek köşelerin kesik olduğu şekli çıkartmış olduk. Yani bu üçgenin son hali kesilip açıldıktan sonraki hali şöyle olacak arkadaşlar. Kırmızı çizgileri dıştaki çizgiler olarak kabul edin. Oluşan şekil böyle olmuş oluyor. Şıklarda doğru cevabı işaretlersiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Katlama sorularını böylelikle bitirmiş olduk. Bundan sonraki soru tipimiz iletki ve gönye soruları olacak. İletki ve gönye sorularında soruları inceleyeceğiz.